Arkadaşlar geldim. İlk önce Crash takacağım. Crash arkadaşlar PlayStation 1'de 1'den 3'e kadar bir Crash serisi vardı. Böyle ayrı ayrı satılıyordu. Onların remake haline toplu olarak 250 liraya aldım. Bu bütün neredeyse her yerde var. PlayStation'da var. Şeyde var galiba. PC'de var galiba. Xbox'ta var galiba. Evet, bayağı bir yerde varmış ya. Hiç bilmiyorum nerede olduklarını ya. Yükleneceğim mi? Hiç geçilmeyen yer. Ama ses güzel. Hadi geçeceğiz şimdi. Böyle oyuna hiç girmeyeceğim. Ya da girerim ya. Böyle 1 2 ve zamana karşı bu da 3 oluyor. Ben size 2'den bir örnek vereyim mesela. Hemen geliyorum.